Arkadaşlar merhaba. Zeynep ve Hamza'dan sizlere selamlar. Ee, şimdi biz böyle üç tane fincan getirdik buraya. Bunların e, iki tanesinin altı boş.
Seç.
E, bir tanesinin altında da böyle e, beş tane çikolatamız var.
Beş tane çikolata var.
Altın kaplamalı çikolatalarımız var. Şimdi biz bunu e, bulmaya çalışanı işte bulacaklar. Ondan sonra e, bulduktan sonra güzelce afiyetle yiyecekler. E, kim bulduysa o yiyecek tabii ki afiyetle. Diğeri böyle e, ağzının suyu aka aka ona bakacak.
Bakacak.
Şimdi biz bunları koyduk bunun altına. Beş tanesi bunun altında. Bir tanesinin altında yani. Birazdan onu e, bulmaları için ben onları karıştıracağım. Hangisi bulursa onun olacak.
Ama ben karıştırmıyorum.
Hayır tabii ki sen karıştırmayacaksın.
Gözlerimiz
Ben karıştıracağım. Şimdi sizden arkanızı dönmenizi rica ediyorum. İkiniz de arkanızı dönüyorsunuz. Ben de bunları karıştıracağım. Bir yandan da sizleri kontrol etmiş olacağım. Şimdi bunun altındaydı. Bunu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle böyle karıştırıyoruz. Hop, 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 hop. Şöyle.
tamam mı?
Hayır, tamam değil. Tamam değil. Tamam değil. Dön önünü. Hala karıştırmaya devam ediyorum çünkü. Karıştırmaya devam ediyorum. Çılık yapmıyorsun Hamza. Arkanı döner misin? Tam dön, tam tam dönmeni istiyorum lütfen. Tamam. Dönebilirsiniz. Ama bekliyoruz. Birazcık heyecan katalım değil mi bunun içine?
Sen seç.
Sence hangisindedir?
Hayır.
Açmadan, kaldırmadan.
İlk sen.
Kaldırmadan güzelce düşünüp enerji alalım. Bakalım bunda mı acaba? Bunda mı yoksa bunda mı? Acaba hangisinde? Hamzacığım öyle eğilerek göremezsin.
Seç.
Gerçekten göremezsin.
İlk sen seç.
İlk önce kim seçecek bakalım. Oo! <laughs> Hamza tek seferde buldu. <laughs> Ay inanmıyorum.
Şöyle alttan bakınca görünüyor.
Çok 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 enteresandı. Zeynep gerçekten görünüyor mu?
Bunun altında bir şey yok ki.
Hayır ya, görünemez. Mümkün değil.
Getir de bakalım.
İnanmıyorum. Hamza getirip onun yerine koyar mısın? Alttan görünüp görünmediğine bakacağım lütfen.
Hayır.
Hayır, hile yok çünkü. Hile yok.
Al.
Belki de görünüyordur. O şekilde almışsındır. Ama bu inanılmaz bir şey. Tek seferde <laughs> çok enteresan bir şekilde buldu. Bakalım Zeynep görünüyor mu gerçekten?
Görünmüyor.
Görünmüyor değil mi?
Hayır.
Tüh ya. Hamza ne kadar kısmetlisin sen. <laughs> Aldı resmen. Hadi bir zafer işareti yap o zaman. Hamza böyle yapıyorsun ya hani sen. Oo. Biraz çok da şımardık ama neyse.